Herkese merhaba, ben OYAK Yatırım Araştırma Uzmanı Ekimhan Can. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sizlerle piyasa gelişmelerinden ve önümüzdeki haftadan beklentilerimizden bahsedeceğim. Dilerseniz makro tarafla başlayalım. Bu hafta makro gündemi yakından ilgilendiren gelişmeler vardı. Bunlardan bir tanesi F E D, yani Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararıydı. Ve beklentilere paralel şekilde F E D e, faizleri serbe, e, sabit bıraktı. E, bununla birlikte e, açıklamalarda bulunan F E D Başkanı Jerome Powell, e, F E D ekibinin bir resesyon beklentisi içerisinde olmadığını, e, kendisinin ise para politikasının yeterince sıkı olmadığı kanaatinde olduğunu ifade etti. E, bunun yanı sıra yurt içi tarafta yine e, enflasyon raporu vardı. Yılın son enflasyon raporu Merkez Bankası Başkanımız e, Gaye Erkan tarafından sunum gerçekleştirildi. E, bu sunumda baktığımızda enflasyon beklentilerinin iki bin yirmi üç yıl sonu için yüzde elli sekizden yüzde altmış beşe, iki bin yirmi dört yılı için ise yüzde otuz üçten yüzde otuz altıya revize edildiğini gördük. E, burada Merkez Bankası'nın en önemli hedefinin e, enflasyon olduğu ve enflasyonun tek haneli rakamlara indirilmeye çalışıldığı aktarıldı. E, bunun yanı sıra swap kanallarıyla ilişkin henüz bir gevşeme politikasının olmadığını ifade etti Merkez Bankası. E, bununla birlikte bugün de e, Ekim ayına ilişkin tüfe verileri geldi ve yüzde üç virgül kırk üçlük e, aylık tüfe rakamıyla birlikte beklentilerin altında gerçekleştiğini söyleyebiliriz. yüzde dört virgül on sekizlik bir beklenti vardı. E, bizim beklentilerimiz de yüzde üç virgül, yüzde üç virgül altmış seviyesindeydi. Bizim beklentilerimize paralel gerçekleşti diyebiliriz. E, genel olarak yıllık enflasyonun ise yatay kaldığını ifade etmek mümkün. yüzde altmış birli seviyelerde şu an için yıllık enflasyon. Orta vadeli program ve e, Merkez Bankası beklentilerine e, paralel şekilde biz de e, yıl sonu enflasyonun yüzde altmış beş seviyelerinde gerçekleşebil-, gerçekleşebileceğini düşünüyoruz açıkçası. E, genel olarak e, yapılan tahminlerin gerçekçi olduğunu ifade edebiliriz. E, öte yandan e, Merkez Bankası enflasyon raporuna ilişkin olarak e, kanalımızda bir video mevcut. E, ekonomistimiz Alper Topkaya ve ekonomik danışmanımız Özlem Dereci Şengül'ün e, katkı sağladığı bu videoya da kanalımızdan erişebilirsiniz detaylı içerik olarak. E, bununla birlikte yine bu haftanın en önemli gündem maddelerinden birisi enflasyon muhasebesiydi. E, burada e, yani ekonomi yönetiminden e, gelen son e, açıklamalarla birlikte baktığımızda iki bin yirmi dört Ocak ayından itibaren finans dışı şirketlerde enflasyon muhasebesinin e, uygulanabileceği e, kuvvetle muhtemel. E, bununla birlikte biz de bir araştırma gerçekleştik, gerçekleştirdik ve bunu e, bugün yatırımcılarımızla paylaştık. E, tabii burada enflasyon muhasebesinden kısaca bahsetmek gerekirse e, burada yani uluslararası raporlama e, U U F R S diyebiliriz, Uluslararası e, Finansal Raporlama Standartları hiperenflasyonu e, bir fiyat endeksine bağlı fiyat, faiz ve ücretlerin üç yıl içerisinde kümülatif artışının yüzde yüz, yüzde yüz üzerinde olmasını hiperenflasyon olarak tanımlamakta. Burada belirli endekslemeler gerçekleştirilmekte. Bu endekslemelerle birlikte bir parasal kazanç veya parasal kayıp ortaya çıkmakta. Bununla birlikte bu parasal kazanç nasıl sağlanabilir? Kısaca onlardan bahsedelim. Parasal olmayan varlıklarının parasal olmayan yükümlülüklerinden fazla olması, stok devir hızının yüksek olması, alacak tahsil oranının yüksek olması, bununla birlikte varlıklarının çoğunluğunun banka kredileriyle yani finansal borçlarla karşılanıyor olması pozitif katkı sağlayabilir diye düşünüyoruz açıkçası. Yani burada eğer bir parasal kazanç sağlanabilirse enflasyon muhasebesi üzerinden F K oranlarında bir düşüş, bir parasal kayıp görmemiz halinde ise F K oranlarında bir artış görmemiz muhtemel olacaktır. Buna ilişkin olarak biz dört kriteri baz aldık çalışmamızda. E, tabii bu sadece bir ilk izlenim olarak paylaşılan bir çalışmaydı. E, burada e, neleri ön plana çıkardık? Yani burada duran varlıklar bölü e, öz kaynaklar rakamının yüksek olması pozitif etki sağlayacaktır. Bunun yanı sıra finansal borçlar bölü aktifler oranının yüksek olması yine enflasyon muhasebesinde şirketlere olumlu yansıyacaktır. E, bunun dışında yine nakit nakit benzerlerinin e, dönem varlıklar içerisindeki oranının ne kadar düşük olursa e, bundan daha pozitif etkilenebileceğini düşünüyoruz şirketlerin. Ve son olarak burada yine stok devir hızından veya stok devir süresi diye tabir edebiliriz. Yani stok devir süresinin kısa, stok devir hızının yüksek olması e, şirketler açısından e, pozitif olacaktır. Yani bu dört temel maddede de e, hangi şirketler var? Bunu ilerleyen süreçlerde e, daha da çalışmalarımızla paylaşıyor oluruz. E, yine e, ilgili çalışmadan da detaylı analizlere ulaşabilirsiniz. E, bunun yanı sıra e, endekse dönecek olursak, e, endekste geçtiğimiz haftada yedi bin iki yüz yedi bin dokuz yüz bandını ön plana çıkarmıştık. Bu bant aralığında hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Hafta içerisinde yaşanan geri çekilmelerde yedi bin iki yüz doksan yedi seviyesi test edildi. yüz günlük ortalamaya yakındı. E, güncel durumda da yedi bin iki yüz yedi bin sekiz yüz elli bandını takip ediyoruz. E, burada bir kırılım gerçekleşmesi halinde e, yön belirleyici olacaktır diye ifade edebiliriz. Yani yedi bin sekiz yüz elli üzerine atabilirse endeks e, bir miktar daha yukarı yönlü momentum oluşabilir. sekiz bin seksen seviyesi bir sonraki eşik olacak. Akabinde e, tekrardan sekiz bin beş yüzlü seviyelere doğru bir yolculuk görebiliriz. Ancak e, yedi bin sekiz yüz elli seviyesi altında kalındığı müddetçe yedi bin iki yüz yedi bin sekiz yüz elli bandındaki hareketlilik devam edebilir. yedi bin iki yüz seviyesi altında ise bir miktarda altı bin dokuz yüz kırklı seviyelere doğru geri çekilme riski ortaya çıkacaktır.
diye aktaralım ve videomuzu burada sonlandıralım. E, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.